Ondan sonra sucuklarımızı Antakya tostu.
Yani Antakya tostunun özelliği e, içinde sosunun olması.
Evet, sosumuz tat dana sucuk, yüzde yüz dana sucuk kullanıyoruz.
Dana sucuğu kullanıyoruz. Evet.
Ee, birinci sınıf sucuktur.
Bir de sizde şey var.
Kayseri ürünüdür.
E, yani malzemenin çok bol olması özellikle sizin bir evet.
Ha, bizim bizim özel bizim özelliğimiz malzememizin e, bolluğu. E, yani bunun yanında kaliteli malzeme. Ondan sonra kaliteli ürünler. Sıradan değil.
Evet.
Aldığımız kaşarlar piyasa kaşarlarının üstünde özel yapım kaşarlar.
Anladım.
Bunu kendi tostumuz için mandıralardan geliyor. E, sucuk da yüzde yüz dana dediğim gibi.
Hı hı. Hocam doldurdukça dolduruyor vallahi.
Kaşarımızı ha, ya bu normal yani bunu hani e, insanlar insanlar yanlış anlayabilirler bunu.
Normal porsiyon bu.
Hani çekiyorsunuz diye böyle yapıyoruz diye bir şey yok.
Evet.
Bu bizim normal klasik herkese yaptığımız tostu yapıyoruz biz.
Elinize sağlık.
İnsanlar bunu bazen biz e, şeylerde de görüyoruz yani e, eleştirilerde. Ya bu işte televizyon için mi koydunuz bunu? Hayır. Kesinlikle öyle bir şey yok. Normal, doğal, halka ne kadar e, koyuyorsa burada o tostumuzu yaptık.
Bizim şehir dışından gelen arkadaşlar da şaşırıyor zaten.
Yani he, bunu e, görenler daha sonra tabii ki sıradan e, hani hiç çekim için değil de normal bir e, şey olarak geldikleri zaman bunun farkına varabiliyorlar burada.
Beklemiyorduk diyorlar. Evet.
Diyoruz, bunu da biz tavsiye ediyoruz insanlara. Yani bu eleştirileri yaparken gelin önce bir tostumuzu yiyin, deneyin. Ondan sonra eleştiri yapın. İyi veya kötü eleştirilere açığız biz her zaman. Biz eleştirilerle zaten bu seviyelere geldik. Bu tostun e, bu seviyeye ulaşmasında bize eleştirilerin faydaları çok.
Evet. Ee, bir spesiyel ürününüzü gördüm bir de ben. O yeni çıktı herhalde.
Spe- spesiyel ürünümüz var bir de evet.
Yoksa var mıydı?
Ee, onu da hemen bunun akabinde yapabiliriz.
Onu da yapalım, evet. Onu da bir denemiş olalım arkadaşlar tabii.
Tamam. Oradan iki tane et çıkarır mısınız arkadaşlar? Etler pişerken iki yüz elli grama yakın et oluyor.
Kaç gram et oluyor toplam hocam? iki yüz elli grama yakın.
Yani bu etlerin her birisi yüz yirmi yüz yirmi beş gram civarında
Burak apartmanı kat kaçtı?
Evet.
etler.
Bir bir tamamdır.
Bu da yüzde yüz danadır.
yüzde yüz dana kasap eti.
Hı hı.
O da e, yine e, güvendiğimiz, kaliteli kasaptan yaptırdığımız.
İyi günler.
Herhalde siz e, yani etin içeriğini siz belirliyorsunuz.
Tabii ki bunun içerisindeki e, köfte harcını falan bunları hep biz hazırlıyoruz.
Baharatlaması işte. Anladım.
E, bizim e, damak tadımıza, bizim lezzetimize, e, bizim damağımıza lezzetli gelen e, şeyleri Akdeniz bölgesi farklı bir şey.
Yani
Yani İç Anadolu, he, aynen.
evet. Tabii biz köfte burgeri daha çok seviyoruz klasik hamburgerden.
Doğru. İç Anadolu'da falan farklıdır. Burada bizim acıyı severiz, baharatı da severiz.
Evet.
E, biz onun için ona göre bir lezzet ayarlıyoruz.
Bu.
E, aldığımız tepkilere göre de bunları geliştirmeye çalışıyoruz yani. Mayonezini, ketçapını sıktıktan sonra bunları
Bir dahakine sizin bu tostunuzun sosuyla isteyeceğim o hamburgeri. Şu an aklıma bir düştü, nasıl olur acaba diye.
Farklı olur. Yani o şeyi bulamazsın. Onu biz denedik.
Hmm.
O farklı olur biraz. Yani sos etle hani normal kasap etiyle, köfte etiyle birleştiği zaman farklı bir tat oluyor.
Hı hı.
Ama sos da olduğu zaman, sucuk kaşarlı olduğu zaman daha bir farklı bir lezzet oluyor. Evet. Bunun altyapısı böyle. Domatesi, marulu, turşusu e, konduktan sonra etlerimiz pişiyor. Tostumuz tamam.
Sos bu şekilde tamam.
Evet. Tost bu şekilde. Şimdi onu şuraya tabağa koyup onun içini bir açar mısın abi?
Evet.
Aç içini ağzını. İçi de böyle e, sucuklarımız, kaşarlarımız pişmiş bir şekilde olur. Kaşarımız şöyle bir tarzdır. Bu böyle çektikçe süner. Özel bir kaşar olduğu için bu hani bizim künefenin peyniri nasıl sünerse bu da kaşarımız da böyle şey olarak sünen bir kaşarımızdır. Etlerimiz piştikten sonra işte böyle cheddarları üstüne koyuyoruz. Sucuklarımız bir taraftan pişiyor.
Cheddarlar eridi mi hazır.
Evet. Buyur kardeşim.
Abi bir tane var, bir tane, beş tane
Lar kuzu mu? Beş tane.
Kolay gelsin.
Abi işte.
Biz bunları ikiye bölelim ya. Ee, ikisinin de tadına bakalım ikimiz de.
Bu şekilde bir sunum işte. Bunu da bir tabağa koyalım.
Mükemmel bir sunum. Evet. Ee, biz tadına bakmaya geçelim ustam.
Tamam, tamam.
Ee, mümkünse elinize sağlık.
Bunları kes, Ahmet, şunu kesebilirsen şunları.
İkiye evet keselim. Geçelim. Evet, tostumuz ve hamburgerimiz hazır. Şöyle bir bakalım öncelikle. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Yani el yapımı ayranları da çok fresh gerçekten. Yani doğallığını alıyorsunuz, hissediyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir hamburgerinden de bakalım. Yani hem çok kaliteli malzeme kullanılmış. Ee, zaten içeriğini görüyorsunuz. Ee, gerçekten çok doyurucu, çok dolu dolu bir hamburger yiyorsunuz. Isırmakta bile zorlanıyorum.
Şahin spesiyel olarak.
Ee, evet. Şimdi bu tost zaten klasik karışık tostları. Bu da Şahin Spesiyel olarak geçiyor. Elinize sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Fiyatlar nasıldı hocam?
Karışık tostlar on altı lira. Ee, olduğu gibi. Ee, Şahin Spesiyel de yirmi beş lira. Menü tarzlarımız var hamburger menü olarak. Onlar da yirmi beş lira yine menü olarak. Patates çipsi, ondan sonra kola, e, hamburger, cheeseburger. Onlar da yirmi beş lira yine. Cheeseburger tarzı.
Elinize sağlık. Yani zaten e, iki yüz elli gram et var sadece içinde. İşte cheddar'ı, ekmeği, hiçbir şeyi saymıyorum. Yani fiyat gerçekten çok e, basit. Kesinlikle doyurucu. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.